Çayı demledim. Yusuf'u sabah sesledim. Yusuf, Yusuf kalk. <laughs> Kodaklar gitti. Korukçu tuttu korukçuyu. Dağları şey etti. Koruk yaptı. Nevrez sinirli adam. Ulan yedirdik, içirdik, çantayı taktık boynuna, öküzleri açtık önüne. Aldı gitti. Bir gün sonra Nevrez geldi ki ya baldız bu oğlan ne koruk anlay ne bir şey anlay, onun bunun tarlasından, ekininden. Ey dedim çocuk ben ne yapayım onu dedim. Al bir şey de demedim dedi, korkutmadım dedi. Aldım dedi meşeye doğru o sıvırcı kayanın altından doğru çıkarttım yaylaya. Onu oraya dedim ey Allah razı olsun enişte, yapacak bir şey yok. Kurban bayramına biz onları kurban edeceğiz. İşte idare edeceksin onu, yapacak bir şeyimiz yok. Neyse öyle atlattık onu. Bir gün de öyle kıldım, bir de baktım ayağım ele karardı. Namazları kıldım seccademde. Dua edeyim diyeyim Allah'ım köye yağsın, meşeye yağmasın diyeyim de ağlayayım. <laughs> Elə bir karartı çöktü ki çatır çatır gök gürüley. Sayıktan doğru, meşenin yanından doğru bulut çöktü. Kudret de yanımda. Bulut çöktü pencerenin kıyına yarısına ben gözlerimi açtım ki meşede bir şey yok. Ha o iki derenin arasında Çalıkanlarına doğru.